Deneme bir iki, deneme bir iki, vlog deneme bir iki.
Hilal neredeyiz biz?
Orçun saçmalayacağız biraz, izin var mı? Vlog nedir?
Rol çalma kızım.
Neden vlog? Evet, neden vlog? Bunun gibiymiş.
Şu an güneş yüzümüze yüzümüze.
Öldürdü şu an as, asla görmüyoruz bir şey.
Bu arada güzel bir zamanda geldik gerçekten Kristal Elma'ya.
Kesinlikle. Ya ilk gün geldik, inanılmaz yağmur vardı, saçma sapan bir hava soğuktu ama bugün hiç öyle bir şey yok. Aslında şu an burası YouTuber cenneti. Kim var biliyor musun? Orkun var. Şimdi onu gizli çekim yapayım mı sana? Dur, yapacağım. Orkun, bana vlog çekmeyi öğretir misin?
Tabii öğreteyim.
Hadi öğret.
Şimdi önce merhaba diyoruz.
<laughs> Tamam. Bak, tamam.
Sonrasında yaptığın eylemi anlatıyorsun. Ha, o dikten yana geçti.
Tamam.
Şu an Orçun seni öldürecek.
Olmuyor.
Evet, şu an Orçun mutlu. Şimdi neredesin?
<laughs> Evet, evet.
Kristal Elma etkinliğindesin. Burada böyle bir sürü YouTube'çu var.
Aynen öyle.
Konuşmalar gerçekleşiyor.
Hı hı.
Etkinlikler gerçekleşiyor.
Evet.
Şu an sen sürekli burada kendine bakıyorsun.
Ha.
O yüzden böyle havaya bakıyor gibisin.
<laughs> Şu an direkt sana <laughs> sana bakıyor. Tamam.
Senin bak şuraya bakman lazım.
Nereye bakacağım? Tamam, oraya bakacağım.
Şuraya.
Buraya.
Evet, oraya bak.
Bu muhteşem tavsiyelerini kullanacağım.
Kurdele mi kesinir? Te- tebrik ediyorum.
Evet, tamam.
Ee, ilk <laughs> ilk vlogunu gönülden kutluyorum.
<laughs> Tamam, teşekkür teşekkür ederim Orkun'cum. Şimdi birazdan Merve Özkaynak çıkacak. Biz de onu izleyeceğiz. Biliyorsunuz ben ona takıntılıyım. Çünkü makyaj yapamıyorum. O bana makyaj yapmayı öğretecek. Hatta gelecek yani programımıza.
Deneme bir iki.
Deneme bir iki yani bu tamam.
Bir cibili şak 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 yapıştır.
<laughs> Cibil cibil. Şimdi kim var takıntılı olduğu?
Bir makyaj dehası.
Şimdi gerçekten Merve'yi göstereceğim. Vallahi göstereceğim. Bak burada. Bak buralarda. Şimdi ben vlog çekeceğim ya.
Tamam.
Bunun ustası da herhalde sensin diye düşünüyorum.
Yani değil yani usta da yani bilenlerden bir tanesi diyelim.
<laughs> Evet, tamam. Ay, ne yapacağım şimdi bana bir anlatsana.
Kambur oldum şu an.
<laughs> Bu açıda takılacağız o zaman.
Şu an böyle iyi. Yani bu vlog işte ne yaptığını gösteriyorsun.
Tamam, aynen.
Enteresan bir şey göstermen ya da anlatman lazım.
Sen çubuk kullanıyor muydun? Kullanıyor musun?
Hayır.
Kullanmıyorsun. Elinle vay vay. Büşra Geldim.
Düşmanın mı senin?
Ya öyle şey olur mu ya?
Ay olur mu öyle şey?
Rakip kanal mı? Aşk olsun.
Asla, asla öyle bir şey olabilir mi?
Birbirlerini sevmiyorlar diye duydum ben.
Yok asla.
Yok yok.
Oh. <laughs> Orkun ve Büşra beni şu an gerçekten kafaladılar yani. Şimdi de zaten onu dinlemeye gideceğiz. Konuşması var Kristal'de.
Çok memnunum ben. Şu an markaların yaklaşımı hoşuma gidiyor.
Hilal'cim seni YouTuber ilan ediyorum ve bu YouTube sticker'ını...
Arkadan yan tut, yan tut, yan tut, yan tut diyen kim? <laughs> Ben yapamadım, evet. Büşra yapacak. Bir de Orkun'la yapacaklar. Zipline yapacaklar şimdi. Yapamıyorum, ne yapabilirim? Yapamıyorum.
Çünkü korkaksın.
Ben yapamadım ama onlar yapacaklar şimdi. Hatta eğitime giriyorlar. Şu anda oryantasyondalar. Evet. Şu anda gün sonu çekiyorum.
Ve burası tam bir festival alanı.
Evet. Şu anda gördüğünüz gibi insanlar patlıyor.
Hala kameraya bakmayı öğrenemedim.
<laughs>
İkinci, üçüncü vloglarda bunu öğreneceğim. Evet, bugün böyle geçti. Umarım beğenirsiniz. O yüzden şimdilik sizi öpüyoruz. Bay bay.